Abi bu. Nano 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 no. Ya kardeşim C C'ne göre motor bu. Kapanmış bir de yüz elli ikide gidiyorum. Ne bu? S R mı? Neyse aynı şeritten geçmeyeyim, adam haklı çıkmasın. Ama şurada aklını alırım. I'm sorry. Bıcı bıcı yaparım, darinle mis gibi kokarım. Bıcı bıcı yaparım, darinle mis gibi kokarım. Evet, Gebze'de yaşayan arkadaşlar için bunlar büyük problem. Sağ şeridi ezberleyen motorculara şimdiden sesleniyorum. Burada bir çalışma var. Onunla ilgilenirken burası çok tehlikeli. Peki ben Kadıköy'e niçin gidiyorum? Ee, buraya G B Z motovlog yazdıracağım arkadaşlar. Neden? Ee, çünkü herkes soruyor. Anlatmak biraz sıkıntı oluyor, zor oluyor. Ya kardeşim orada yazıyor diyeceğim. Dostum orada yazıyor diyeceğim. Geçeceğim. Niyetim o. Oha adam orada. Oho oğlum motorlar ışınlanıyor muydu lan? Arkadaşım ben yol bilgisi geniş bir insan değilim. Yani bu yüzden yaşadığıma inanıyorum. Çünkü dün akşam Pendik'ten dönerken hakikaten söylüyorum. Çok net söylüyorum. Yani dikkatli gitmesem ölürüm ya. Vallahi bak ya. Ya adamın sağa sola gideceğini anlamasam ölürüm yani. Şey kapalı, kamera kapalıydı da. Abi herkes mi sinyalsiz dönüyor ya? Sinyal yok, sinyal yok, sinyal yok, sinyal yok.
Ne bu amın? Gidin uydu taktırın ama. Hiçbirinde sinyal yok ya. Sola sinyalini kırarım arkadaş. Ay yol. A B S, A B S, A B S durduk resmen. Ne güzelsin be İstanbul. Motor seksen kilometrenin üzerine çıkarken ıslık çalıyor. Yani çok tatlı bir uçak kalkış moduna geçiyor. Ben de bayılıyorum açıkçası. Gördünüz mü? Kafamı çevirdim. Kimseye tehlike yaratmıyorum. Sinyal vermeme de gerek yok. Ama adam şuradan tak öne geçiyor. Ne yapayım ben? Onunla nasıl uğraşayım? Evet. Dünya düz mü yuvarlak mı? Yuvarlak. Geotit. Tamam, kimse kırılmaz. Hadi istediğiniz gibi olsun. Ben e, iki bin on altı senesinde gemide çalıştığım esnada e, güneşin battığını, ayın battığını, ayın battığını gördüm gece üç buçuk sularında. Neredeydim? E, Mısır'a doğru yolculuk yaparken, e, Kıbrıs Larnaka'dan Mısır'a doğru yolculuk yaparken bunu gördüm. Ve kendimi gerçekten çok şanslı hissediyorum arkadaşlar. Yani bu olağan dışı bir olay. Hop. Ben duracağım Sayın Çakarlı abim. Daha nereye kaçayım bilmiyorum ki. Çakar bunda mıydı? Passat'ta mıydı? Adamın lastiğiyle alakalı bir sıkıntı mı var? Lastik diyor. Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi. <laughs> Allah Hızır Yunus dinlemiyor, adam geliyor. Hızır idi Yunus idi. Evet, sağa kaçıran var mı başka? Teşekkür ediyorum. Üçüncü şeritten buraya geldiğin için teşekkür ediyorum taksici abim. Tamam, o yan yoldan içeri bağlanacaksın biliyorum. Çakal. Daha önce de gördük orayı da. Yapmadık. Yapmadım. Ben kaybolurum orada. <laughs> Şuradan kaybolurum. Benim bu yol bağlanacaktı, bağlanmayacaktı. Bağlanacaktı, bağlanmayacaktı. Ha, yerde bez var. Hayır, müşterisi de yok yani. Niye risk alıyorsun ki? Hala sağa gidiyor adam. Sağa, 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 sağa. İyi. Sağ sinyal verip sağa dönmeyen arkadaşlardanmış. Aha, arkadan çakarlı mı geliyor? Bana mı geliyor? Yok. Ee, pardon, buralarda bir yerde hop. Buralarda bir yerde Kadıköy olacaktı. Evet. Var mı başka sağa geçmek isteyen? Var mı? Var mı kardeşim? Senin sinyaline bir, sana iki. Hadi. Evet, hadi yaparsam geçti. Bu da sağa geçti. Teşekkür ediyoruz. Zafer Akçay'ı haksız çıkartmadınız. Sinyal yok çünkü. Uydu alıcısı bağlayacağız arkadaşlara. Öyle sinyal verecekler. Başka başka var mı ayrılan burada? Hop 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 bakıyorum. Hop. Aydın Korkmaz hocama gerçekten teşekkür ediyorum. Dört parmak frenin bana vermiş olduğu, katmış olduğu bu olay var ya, gerçekten harika ya. Bu duygu farklı ya. Bak şimdi iki parmağa geçerdim. Ben geçmiyorum çünkü ileri teknik e, ileri teknik sürüş eğitimi aldım. Yani bacağım otomatik frende artık, yani kas hafızamı. Normalde gaz verirken kapanıyorsun, gaz verirken açılıyorsun. Ben bu Mercedes'i hala atlatamamışım. Ee, Postancı Fatih. Herkesin bir elinde telefon, bir elinde direksiyon. Gerçekten tebrik ediyorum yani. Çok usta profesyonel sürücülersiniz. Allah yolunuzu açık etsin. Hop hop hop. Nereye bakacağım? Nereye bakacağım? Neyse. Wow. Wow, scooter. Yani, yani buradan da anlayabileceğiniz gibi arkadaşlar, ben beşte beş bir sürücü değilim. Ölmemek için, keyif almak için kullanıyorum. Kimseyi de sıkıp rahatsız etmek istemiyorum. Ha, risk mi alacağım? Risk mi almak mı istiyorum? Bu trafikte zor alırsınız. Yani alana da helal olsun. Yani ister ki gönül şöyle kullanayım bak. Bak görüyor musun? Risk, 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 risk. Dört parmak, dört parmak.
Hop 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 hop, dört parmak, dört parmak, dört parmak. Yani böyle mi kullanayım? Böyle niye kullanıp kendimi üzeyim? Yani yaparım, hepsinin eline veririm ama aralardan geçmeye gerek yok. Bu arada kayboldum. Hayır. Neredeyim ben? Ha, Harem Kadıköy. Tam doğru dedim. Ya bak sıfırdan geliyor. Ne gerek var kardeşim? Geç sağa. Birazcık yavaş gel, ne olacak? Şimdi ben bu arabayla beraber sağa atlayacağım. Sonra can kurtaran bakışımı yapıp bir sağa daha atlayacağım. Ondan sonra can kurtaran bakışımı yapıp bu sefer aynadan, çünkü daha sağım yok. Ah gözünü sevdiğimin İstanbul'u be. Gözünü açan araba almış. Neredeyiz? Güzel. Hop cukpa sağa kaçacağım. Zonguldak çık aradan. Hop var mı sağa atlayacak? Var mı sağa atlayacak? Yok, tamam, teşekkürler. Şaşırttınız. Bu sefer şaşırttınız. Kimse sağa atlamadı. Ben bunu bir de akşam gör akşam. Ahey ahey ahey. Ağlarsın. Ay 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 ay. Aha, kim kime? Kim kime?